Bondita, Bay Brijvasi'yi gördün mü?
Hayır anirudh. Onu nasıl tanıyabilirim ki ben? Onun hakkında çok az şey biliyorum.
Yani tanımadığın için kendisiyle karşılaşmadın, öyle mi? O zaman başkasından duyduğun şeylerle onun hakkında nasıl bu kadar şey söyleyebiliyorsun?
Avukatlık yapmaya başladı. Onun büyük olaylar için mücadele ettiğini düşünürdüm. Ama evdeki bir olayı bile çözemiyor.
Söyler misin Bondita, Bay Brijvasi hakkında nasıl bu kadar şey biliyorsun?
Avukat bey, ben Bondita'ya sadece onun mucizelerini anlattım. Efendim, Tulsipur'daki herkes Bay Brijvasi'nin törenine katılır efendim. Ama ödevlerinden dolayı Bondita evden dışarı çıkamıyor.
Bihari, bak bana...
Hey Anirudh, Anirudh. İlk defa olarak herkes Bondita'dan çok memnun. Neden onu sinirlendirerek üzmeye çalışıyorsun ki? He?
O zaman efendim bunun için bir ödül almalıydım. Yok yani Bondita bir ödül almalıydı. Bondita'yı ödüllendireceğinizi söylemiştiniz. Ona bir ödül verin.
Bondita, amcamdan önce ben sana bir ödül vermek istiyorum. Kapat gözlerini şimdi. Sakın açma, olur mu?
İrmik helvası. Görmeme hiç gerek yok anirudh. Şu anda önümdekinin helva olduğunu kokusundan anlayabiliyorum.
Yani Bondita sadece koklama. Aynı zamanda yiyebilirsin de, tamam mı? Hepsini ye, istediğin kadar. Kimse onu durdurmasın. Bugün kendim için değil ama senin adına çok mutluyum. Sana güvendiğim için çok mutluyum. Yalancı olmadığını bana ispat ettin. Eminim ki Bondita, bana asla yalan söylemeyeceksin. Ve güvenimi boşa çıkarmayacaksın. Asla boşa çıkarmayacaksın. Sen beni hayal kırıklığına asla uğratmayacaksın. Al bunu.
Vay vay vay. Herkes aynı ben. Anirudh'un olduğu gibi Bondita'dan çok memnun. Ama tek memnun olmayan kayınpederin sanırım. <laughs>
Daha düne kadar Anirudh ve Trilochan Bondita'yı dert ediyordu. Tanrı bilir gece nasıl bir mucize olduysa ikisi de Bondita'dan etkilenmiş doğrusu.
Bihari.
Ha, buyurun efendim.
Ben bu işten hiç hoşlanmadım. Herkes benden çok memnun. Ama Bondita, sen bu mutluluğu hiç hak ettin mi bir düşün bakalım. Tanrım, ben bugün avukat beye yalan söyledim. Bundan dolayı ceza almam gerekiyor. Ama helvaya asla dayanamam ben. Ne yapacağım? Görünce ağzım sulanmaya başladı bile. Nasıl yapacağım? Ama bugün canım helva istemiyor. Bunun nedenini de biliyorum. Bu helvayı çok iyi çalıştığım için değil, yalan söylediğim için bana verdiler. Yalanlarla sahip olduğu bu helvayı yemeye hakkım var mı ki acaba? Anirudh'a yalan söyledim. Ona asla yalan söylememem gerekiyordu. Bunun için kendimi affedebilir miyim ki? Kalbimin sesi Anirudh'a yanlış yaptığımı söyleyip duruyor. Onun için bana verdiği helvayı asla alamam. Bunu yapamam. Bu helva senin, sen alabilirsin. Sonuçta sadece sıkı çalışanlar ödülü hak eder, öyle değil mi Batu?
Bondita yaramaz ama doğru şeyler söylüyor bazen. Fikrini değiştirmeden ben bütün helvayı yemeliyim.
Bu kızın huyu değişti. Bunda bir yanlışlık var.
Bunların Bondita'nın çok çalışmasının sonucu olduğuna dair en ufak bir şüphem var mı Mini? Ben zaten Bondita'nın keskin bir zekası olduğunu çok iyi biliyordum. Her şeyi diğerlerinden daha çabuk öğreniyor. Şimdi bak, ben burada değilken bile çalışmaktan vazgeçmedi. Bondita yaramaz değil artık, uslandı. Bondita çok akıllı bir kız. Kesinlikle akıllı.
Vay vay, bu harika bir haber. Gerçekten Bondita adına çok mutluyum. Çok mutlu.
Telefon edeceğim Mini. Bitirmem gereken bazı işlerim var. Bondita yaramaz değil artık, uslandı. Bondita gerçekten akıllı.
Amca söylediğin gibi. Bütün evin temizliğini bitirdim. Geriye yapacak bir şey kalmadı tabii. Bütün tencereleri, tabakları ve bütün mutfağı temizledim amcacığım. Size ılık süt getireyim ister misiniz?
Hayır, hayır Bondita. Bondita, sana bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum ki son birkaç gündür sana oldukça sert davrandım. Taş değirmende çalıştırdım. Acı biber öğüttürdüm ve daha birçok şey yaptırdım. Ama ne yapabilirdim ki? Senin için çok endişeliydim. Endişeliydim çünkü söylentiye göre senin gibi, yani senin gibi görüşleri olan tutarsız bir kız, becerikli bir ev kadını olabilir miydi? Dürüst olmam gerekirse o sihirli biblonun verdiği cevabı gördükten sonra endişem kayboldu. Şimdi ise eminim ki her şeyi yavaş yavaş öğreneceksin. Baksana. Bugün kocan senden ne kadar memnundu.
Biliyorum Bondita, Anirudh çok çabuk sinirlenen biri. Aklı hep bazı düşüncelerle meşgul. Çabucak sinirlenir. Ama kalbi çok yumuşaktır Anirudh'un. Onun kalbini kırmanı hiç istemiyorum Bondita. Lütfen bize hayal kırıklığı yaşatmayacağına söz ver burada. Git Bondita. Git de dinlen biraz. Yorulmuş olmalısındır.
Evet, General Robert. Şehrimiz Tulsipur'a Brijvasi adında biri gelmiş. Evet, biblosunun konuştuğunu ve halkın sorularını cevapladığını söylüyor.
Bu gerçek mi?
Hayır, hayır. Ben onun insanları aptal yerine koyan bir dolandırıcı olduğuna inanıyorum.
Onu durdurmamız gerek. Anladın mı bunu?
Hayır, hayır General. Bence hiç engellemeyelim. Böyle devam etsin. Bu sayede bu şehrin insanları aptallaşacak. Sadece İngiliz yasası ve bizim efendimizin kuralları hakim olacak. Öyle değil mi? <laughs> Evet, evet.
Yeter baba. İnsanlarımız ve ülkemizle alay etmeyi bırak. Şu düzenbaz Brijvasi ile senin aranda ne fark var? Söyle bana. Bir taraftan bu düzenbaz Brijvasi hurafelerle ve saygı bahanesiyle halkı sömürüyor. Sen de bir yandan İngilizlerle bir olup insanlarımızın aklıyla alay ediyorsun baba. Onları resmen bir böcek gibi görüyorsun. Bu çok rahatsız edici. O yüzden baba, ben diyorum ki eğitim herkes için çok önemli. Ve ben de bu eğitim devrimini yapacağım.
Bay Binoy.
Alo, buyurun General.
Bay Binoy Roy Chaudhry, oğlunuz bir devrimci mi? Unutmayın ki biz devrimcileri sevmeyiz. İngiliz hükümetinden aldığınız yardımların kesilmesini de asla istemeyiz. Anlaşıldı mı?
Hayır, hayır General Robert, hayır. Oğlum asla bir devrimci değil efendim. Doğrusu onun devrimcilerden nefret ettiğini söyleyebilirim. Bir görüşmemizde size anlatırım efendim. Anirudh hakkında konuşuruz. İyi geceler General.
Artık bunları bırakman gerekiyor baba. Ama ilk gördüğünde ona oğlunun, evet, bir devrimci olduğunu söyle. Oğlun büyük bir devrim yapmak istiyor.
Yeni düşünceler için bir devrim. Adalet için devrim. Değişim için devrim, muhalif bir devrim. Bir de baba ona de ki, senin oğlun olarak İngiliz hükümetine çalışan bir avukat olmak istemiyorum. Baba sen istediğin kadar İngiliz hükümetinden faydalanabilirsin. Ama ben kendi ülkemin insanına ihanet etmek ve İngiliz hükümetinin kuklası olarak onlarla çalışmak taraftarı değilim.
Londra'da okuyan avukat Anirudh Roy Choudhary. Artık küçük bir kızın öğretmenisin. Bu çok mu iyi şimdi ha? Bu kadar ağır ve pahalı bir eğitim aldıktan sonra böyle basit bir unvana mı düşeceksin ha?
Baba, eğer biri benim gibi bir eğitim alırsa, işte o zaman aynı eğitimi verme şansı var demektir. Baba Gandhi'nin de Londra'da eğitim almış bir avukat olduğunu lütfen unutma. Ama o İngiliz hükümeti için çalıştı mı? Hayır. Aksine onlara karşı savaştı. Kendi halkının refahı için. Ben de aynısını yapmak istiyorum baba.
Oo, Anirudh, yani sen de yeni bir Gandhi mi olmak istiyorsun?
Hayır baba. Gandhi çok büyük bir insan. Benden Gandhi olmaz zaten. Ama onun çizdiği yoldan yürüyebilirim baba. Beni anlıyor musun?
Anirudh Roy Choudhary. Aydınlıktan sonra karanlığın geleceğini öğreneceksin.
Biliyorum baba. Karanlığı yok etmek için ben de başka bir ışık yakıyorum. Ve buna da kendi evimden başlıyorum. Bence bu büyük bir devrim. Bondita'yı eğiterek. Belki bunun farkında değil ama Brijvasi'nin dolandırıcı olduğunu anlayabildi. O bile anlayabildi. Küçücük ama siz anlayamadınız. Batıl tuzağına düşmedi.
Bizim inançlarımıza batıl diyemezsin Anirudh. O kişinin neler yaptığını gözümle gördüm ben. Sen de görsen kabul ederdin. Bu yüzden değer verdiğimiz şeyleri böyle sorgulama lütfen. Anladın mı beni?
Ben inanca değil, hurafeye karşıyım. Ve Bondita'nın böylesi hurafelerin içine hapsolmasını ben istemiyorum.
Anirudh!
Senin neden gerildiğini anlıyorum Binoy. Ben de Anirudh'un özel öğretmenlik yapmasından hoşlanmıyorum. Gelinini eğitmek demek boşa kürek çekmektir. Boşa kürek çekmek. Düşünüp bu sorunu çözecek mutlaka bir şey yapmamız gerekiyor. Hiç endişelenme sen.
Bir şekilde Anirudh'u devrim fikrinden vazgeçirmeliyiz. Bunu sadece Sodamini yapabilir.
Bondita'ya 50 kere yazmasını söylemiştim ve yapmış amca. Hem de hepsini doğru olarak. Bak buraya. Böylece gururla söyleyeceğim ki Bondita yaramaz değil ama çok çok akıllı. Bondita çok akıllı bir kız. Bunu ziyadesiyle hak etti.
Ben zaten gelinimizin bir pırlanta olduğunu biliyordum. Bugün de Bay Biriçbasi'nin mucizevi biblosu onun becerikli bir ev kadını olacağını belirtti. Onun çok yetenekli olduğunu biliyordum.
Sana güvendiğim için çok mutluyum. Ve sen bir yalancı olmadığını, artık uslu bir kız olduğunu bana ispat etmiş oldun. Senin asla yalan söylemeyeceğine ve güvenimi kırmayacağına inancım sonsuz Bondita. Sana inanıyorum.
Anirudh çok yumuşak kalplidir. Asla onun kalbini kırmanı istemiyorum Bondita.
Eğer kayınpederinin evinde en ufak bir hata yaparsan hemen özür dile.
Ring, ring. Ring, ring. Beni duyuyor musun? Ben Bondita'nın annesiyim. Damadım, sana bir şey söylemem lazım. Bondita'nın sana yalan konuştuğunu söylemek istiyorum. Bunu bilmen lazım.
Yaptığı için onu övdüğün o ev ödevi vardı ya hani anirudh oğlum. İşte o ödevi Bondita yapmadı. O ödevi Batuk yaptı. Şuraya geç ve avukat beyin bana verdiği ödevi sen yap Batuk. Anladın değil mi? Benim Bonditam Bay Biriçvasi'nin biblosunu görmeye gitti anirudh. Böylece ablası Sampurna'nın evliliğini kurtarmış olacaktı. O yüzden sana yalan söyledi anirudh. Biliyorsun ki o ablasına gerçekten çok düşkündür anirudh. O yüzden yaptı. Sampurna'nın kocası ondan uzaklaşmasın diye Bondita yalan söylemek zorunda kaldı tabii. Kızım Bondita için ablası Sampurna'nın mutluluğundan daha önemli bir şey var mı anirudh oğlum? Yok değil mi? Ama biliyorum ki yalan yalandır sonuçta. Bu yüzden Bondita'mı affet ne olur anirudh. O çok üzgün şu anda. Sana yalan söylediği için en sevdiği irmik helvasını bile yemedi benim kızım. Söz veriyorum avukat bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.